Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Yine bir figür rafı videomla beraberim. Ee, bu senenin başında yapmıştım sanırım figür rafı videomu. Şimdi e, figür rafımı ve odamı da odamı da biraz daha göstereceğim bir şey yapacağım. Çünkü değişti. Şu an en başta gördüğünüz gibi e, Black Panther, Kaptan Amerika, Kaptan Marvel arkada, War Machine ve şurada da Joker var. Ama en baştan gösterelim, göstereyim arkadaşlar şimdi size. Ee, şurada bir çizgi roman köşem diyebileceğim bir köşe var. Beta Ray Bill, Black Bolt ve Hercules birbiriyle dövüşüyorlar. Arkada Joker'ın kutusu. Şurada Joker, Joker'ın eline e, takmadım baltasını veya silahını. Çünkü düşüyorlardı. Ve arkada bir Star Wars ansiklopedisi. Ee, burada bir War Machine. Arkasında Interstellar posteri. O poster normalde burada asılıydı ama sonra çıkardım. Ee, ve onun sağında D C Ultimate Character Guide diye bir şey. Ve burada bir Firestorm var. Firestorm'un sağında Firestorm'un kutusu. Bu D C Legends of Tomorrow dizisinden. Güzel dizi, izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Ve önde de e, film arkadaşlarım, M C U'daki arkadaşlarım daha doğrusu. Kaptan Amerika, Black Panther ve Kaptan Marvel. Orada War Machine var ve burada Taskmaster var. Henüz Black Widow'u izlemedim. Salı günü izleyeceğim. Ve burada Venom ve Wolverine. Venom diliyle Wolverine'i yalıyor. Niye böyle poz verdirdim bilmiyorum ama bence hoş oldu. Ee, ve genel bakı, açıdan bakınca da böyle gözüküyor. Evet, e, üstte kutularım var. War Machine, Hercules, işte Taskmaster falan. Wolverine'in kutusu. Şurada küçük bir Thor var. Şu gördüğünüz minik kutunun içinde e, ekstra Marvel Legends parçaları var. Burada e, Harry Potter, Steve Harrington yanında Ghost ve bu arkadaşın adını unuttum. Super Grover, Super Grover duruyor. Arkada da Funko kutularım var. En alt rafa inince çizgi romanların önünde Superman, Killer Croc ve Flash var. Arkada D C çizgi romanları ve yukarıda Batman. Burada bir Deadpool kumbaram var. Çizgi roman rafım sanırım en son videoda böyle değildi. Biraz daha değiştirdim. Marvel çizgi romanlarım gene böyle. Uzun süredir çizgi roman çıkmıyor Türkiye'de. Yeni çizgi romanlar. Yani çok seyrek çıkıyor. Ee, pandemiden dolayı büyük ihtimalle. Şurada bir Iron Man figürüm. Bu bu arada Diamond e, Select. Bundan belki daha fazla da alabilirim. Güzel bir figür. Seviyorum kendisini. Ve bir Thor Funko'm var. Şurada e, okuduğum kitaplar var. Underground Railroad okulun verdiği kitap. Onu okuyorum. E, Magisterium'un bu son kitabı, beşinci kitabı. Bu Türkçesi yoktu. Bu yüzden İngilizcesini aldım. Ve Adalet Peşinde. Üstte de İskambil kağıdı var. Evet, e, figür rafım böyle. Şimdi özellikle bahsetmek istediğim bir şey var mı? Ha şu, bu videoda War Machine'i e, şunun üstünde, bu alevlerin üstünde sergilemeyeceğimi söylemiştim War Machine kutu açılımı videosunda ama Ee, arkaya yasladım ve bence gayet hoş duruyor. Sizce nasıl duruyor bilmiyorum ama bence gayet hoş duruyor. Yeni figürlerim de gelecek Ağustos ayında. üç veya iki tane yeni figürüm gelecek. Ee, Türkiye'de bayağı pahalı figür. O yüzden Türkiye'den almıyorum. Yurt dışından alıyorum. Ve Taskmaster sen nasıl olacaksın filmde çok merak ediyorum açıkçası. Şimdi posterlerin olduğu bölüme geçebiliriz. Evet arkadaşlar, hemen kapımın yanında böyle bir gitarım var. Bu gitarı çok iyi çalamıyorum ama az çok çalabiliyorum. Ee, burada da posterlerim başlıyor. Infinity War, üstünde Dark Knight Rises, Truman Show, Infi- başka bir Infinity War, Forrest Gump ve yukarıda da Seven. Bu filmlerin hepsi e, çok güzel filmler arkadaşlar. Mutlaka izleyin. Özellikle benim buradan favorilerim Forrest Gump ve Dark Knight Rises diyebilirim. O ikisi çok güzel filmler. Ee, yukarıda da şöyle posterler astım. Mandalorian, Inception, Seven, The Good, The Bad and The Ugly, Joker ve Sherlock. Bunun yanına öyle posterler daha çok devam edecek arkadaşlar. Ee, daha fazla film izledikçe onları alacağım diye söyleyebilirim sizlere. Şimdilik bu posterler böyle. Bence çok şık duruyor bu arada. Özellikle şu duvardaki posterler çok şık duruyor. Ee, İyi Kötü Çirkin'i henüz izlemedim ama posteri çok güzeldi ama en kısa zamanda da izleyeceğim, onu söyleyebilirim. İyi Kötü Çirkin'i çok merak ediyorum. Ee, şurada bir e, bardak altlığı koleksiyonum diye bir şey var. Daha başlangıç. Selimiye Köyü'nden aldım bu dördünü. Çok güzeller. Bu yüzden bunlarla e, bir koleksiyon yapabilirim diye düşünüyorum. Ve iskambil kartı koleksiyon da yapmayı planlıyorum. E, ve yukarıdan götüreyim. Şurada bir gemi koleksiyonum var aslında. Gemi altta, arana Star Wars figürleri karışmış tabii ki. Şurada Skylanders'lar var. Skylanders hiç oynadınız mı bilmiyorum ama e, küçükken çok oynuyordum ben. Sonra onları geçen buldum. Ve Skylanders'ları bulunca da ben bunları niye sergilemiyorum dedim. Anı olarak kalsın yani. Şu an oynamıyorum ama bir zamanlar oynardım. Biraz para tuzağıydı gerçi ama yapacak bir şey yok. Ve evet arkadaşlar, şurada da kapatayım. Videomu izlediğiniz için çok teşekkürler. Umarım yeni figür koleksiyonu videomu beğenmişsinizdir. Ee, ben açıkçası bu videoyu çekmeyi istiyordum uzun zamandır ve çektim de. Bir dakika koyayım şöyle. Çektim de bu videoyu ve o yüzden şu an memnunum. Yakında başka videolar gelmeye devam edecek arkadaşlar. Bu arada Ali Murat kardeşim, seni tebrik ediyorum yüz aboneye geçtiğin için. Ben de yüz abone olurum umarım yakında. Ve e, Ali Murat'a da abone olabilirsiniz tabi. Ali Murat yazın çıkıyor zaten en başta. Ve gördüğünüz gibi burası da böyle. Şuraya normalde bazı resimler koyacaktım bu yan duvara ama koymadım. Bilmiyorum niye <laughs> koymadım ama koymadım. Ve evet, böyle. Hoşça kalın.